Çorum'un kaderi yedi yıldır devlet hastanesi yok. İlçelerde uzman doktor olmadığı için az önceki de İskilipli bir vatandaşımız Osmancık'tan, bütün ilçelerden buraya geliyor. Yani böyle olunca da devlet hastanesi yok. Burada da uzman doktor sayımız az.
Çorum'un sağlıkla ilgili sorunlarını sık sık gündeme getiren C H P Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne giderek muayene olmak için bekleyen hastalarla görüştü, mağduriyetlerini dinledi.
Vallahi şu anda da hiç bilmiyorum.
Bir iki tane doktor var.
Dahiliye var, kadın doğum var. Göz çarşambadan çarşambaya geliyor.
Beş buçukta yani nasıl? Sıra almadan mı geliyorsunuz beş buçukta?
Sıra, sıra almaya gelmiştim.
Ha, beş buçukta geliyorsun sıra almak için.
Üç aydır şimdi dahiliyeci.
Ha, en erken kaç kişi yazdırabiliyor?
Valla elli kişi var herhalde. Sabah beşte falan gelmiş.
Hani yüz seksen ikiyi arayan herkes randevu alabiliyordu.
Yok, yok, hayır mümkün.
İşte sağlıkta çağ atladıydı. Ama maalesef uzman doktor eksiği çok fazla.
Hayır mümkün. Burada kardiyoloji uzmanı bir tane var.
Evet.
Başka yok. Ya bir tane kardiyoloji cerrahı.
Olmayan bölümler var. Plastik cerrahımız bir ya da iki tane. Göz doktorumuz şu anda çok yetersiz. Kulak burun boğaz doktorumuz yetersiz. Yani nüfusa göre yetersiz ama biz işte yıllarca uğraştık. Dedik ki hastanemizi kapatmayın, kapattılar. Şimdi ihalesini yaptılar, yer teslimi yapmıyorlar iki aydır. Ben sesiniz olmak için uğraşıyorum.
Çorum'umuzun kaderi galiba.
Geçen bıçaklandı. Altı gün sonra vefat etti. Şimdi çalışma yapacak doktor yok. İskilip'te buraya getiren adam, adam beş, beş altı gün sonra vefat etti.
Bak senin dediğin olayı ben sürekli anlatıyorum. İnsanlar özellikle ilçelerde bir ya da iki tane doktorumuz var. Ne genel cerrah var, ne göz doktoru var, ne ortopedi var doğru düzgün. Bir ya da iki tane var. Ben bunu söyledim. Yarın dedim bir kaza yapsam, kanamalı bir hasta olsa, genel cerrah olmadığı için Çorum'a gelene kadar işte rahmetli oluyor. O genç çocuğu biliyorum, babasını bıçakladı.
Evet.
Randevu alamıyorsunuz.
Hangi bölüme hep bir ay, ha bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, hep hep bölümlerin hepsi aynı.
Yoğunluk var.
Yoğunluk var, doktor yok, doktor yok doğru düzgün.
İşte Çorum Devlet Hastanesi'ni yedi yıldır açamadık, açtıramadık. İhalesini yaptık. İki aydır da teslim etmiyorlar. İşte tek hastane olunca maalesef bazı branşlarda doktor yok. Birçoğunda da eksik doktor. Yani yok değil ama iki tane, üç tane doktor bu kalabalığa nasıl yetsin?
Yetişmiyor. Aynen, aynen.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben size kartımı vereyim. Benim yapabileceğim bir şey olursa arayın. Doktor uzmanımız yok. İşte plastik cerrahın tek, işte çocuk psikiyatri uzmanımız yeterli değil.
Şimdi, şimdi efendim sıkıntı nereden geliyor biliyor musun? Kazalara doktor az geliyor.
İçeride hiç doktor yok.
Ha, şimdi herkes herkes illere geliyor.
Dışarıda doktor. Evet.
Ha, ben şahsen İskilipliyim. Ha, burada bak muayene oldum şöyle böyle işte. Ya niye? İskilip'te olsaydı bu doktor ben buraya gelmezdim.
Efendim? Romatoloji.
Başkanım ben seni arıyordum, iyi olacak. Hastanın ayağına doktora geliyormuş derler.
Söyle bakalım.
Bak benim eşim yirmi yıldır şeker hastası, insülin bağımlısı, heyet raporu çıkarttığım anda buraya insülin bağımlısı, diyabet hastası yok diye yazmışlar. Benim bu hastanın bu aylığa ihtiyacım var. yedi milyar maaşına beni Ankara, Amasya, Samsun'a gönderiyorlar.
Heyet raporu için mi?
Evet, engelli felçli hastayla ben nasıl
Burada mı hastamız?
İşte burada oturuyor.
Nerede?
Ha, burada. Ha, şimdi kanser hastası hem de ameliyat olacak bu hasta. Bugün ameliyat sırasını alacağım ben.
Buradan ameliyat sırası mı alacağım?
Ha.
Şimdi bu bunun için sen başka yerlere mi yönlendirdin?
Beni Amasya'ya yönlendiriyorlar. Bak Ankara'ya havale ediyorlar. Ben bu iki yaşlı nereye gidelim? Bize, ha, bize bir yardımcı ol başkanım.
Nasıl giderim değil mi? Tamam, ben şimdi bunu başhekimimizle görüşeceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam, ben görüşeceğim, söz.
Bayram Çetin.
Sıra yok dediler. Sadece muayeneye geldik. Sıra yok dediler.
Gözde sıra bulamadım. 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 Valla hastanemiz var ama işte uzman doktor eksiğimiz var. Özellikle ilçelerde hiç doktor olmayınca Çorum'da da devlet hastanemiz yedi yıldır kapalı. E, ihalesi yapıldı ama altmış gündür de yer tahsisi yapılmadı.
Ultrasonunu aldık.
Burası sonra kaç gün aldın sıra?
Tam bir aya, üç, üç aya verdiler abi.
üç aya.
Üç ay.
üç aya. üç ay sıra var.
Ee, üç ay oldu şey çekeceklerdi.
Ben de işte buradan e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca işte sesimizi duyurmak için uğraşıyorum. Çok geçmiş olsun. Hadi.
Almada çok zorlanıyoruz. Biz tam Merzifon'dan geliyoruz.
Siz Merzifon'dan geliyorsunuz. Çok geçmiş olsun. Bana da çok şikayet geliyor. Ben de Çorum milletvekiliyim. Ee, bir de yerinde dedim gezerek bakayım.
Teşekkürler.
Ee, birçok bölümlerde uzman doktor eksiğimiz var. Onları da ben yerinde görürsem en azından mecliste gündeme getireceğim. Şimdi bizim endokrin doktorumuz iki aydır yok Çorum'da. Onun haricinde nörolojide, plastik cerrahi bölümünde, özellikle gastroenteroloji bölümünde de maalesef doktor eksiklerimiz var.
Yani
Gene Çorum merkez biraz daha şanslı. Ama ilçelerin hemen hemen hiçbirinde yok.
yok yok.
Hiçbirinde yok. Yani ilçelerde zaten uzman doktor ilçeler de buraya geldiği için ondan dolayı çok sıkışıyor.
Ya şimdi yakın bölgenin donanımlı araştırma hastanesi aslında çok güzel. Dediğiniz gibi her türlü imkan sağlanmış oluyor.
Tabii binada sorun yok ama içinde doktor bulmak zor.
Aynen. Çok güzel.